Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iPhone'umla çekimlerimi bugün itibariyle başlıyorum. Şu anda iPhone telefonumdan çekim yapıyorum ve sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. <laughs> Şu gözüme bakar mısınız? Biliyorsunuz geçen vlogda size demiştim ki işte Erdal'ın gözü rahatsızlandı, ağrıyor, doktora gitti diye. Ve aynı şey benim de gözüme de oldu. Yalnız onunki sadece ağrıyordu. Benimki şişti de, bakar mısınız şu şişikliğe? Ve <laughs> şöyle de bir şey var. Erdal'ın sol gözüydü. Benim de sol gözüm aynı şekilde. Şimdi de biz doktora gideceğiz Erduş'umla beraber. İnşallah çok ters bir şey değildir. Ben şimdi Erdal'ın gelmesini bekliyorum. İşte gelecek ve doktora gideceğiz. Doktordan sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz doktora gittik ve 3 tane ilaç verdi. Birisi antibiyotikli merhemmiş, öbürleri de damla. Bakalım işte kullanacağım. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde. Bayağı bir şişik arkadaşlar. O yüzden sabahtan beri gözlükle geziyorum. Şimdi biz geldik, bir şeyler yiyeceğiz. Evet, şu anda arka kamerayla çekim yapıyorum. Bakın. Biz Mavi Sandal'a gidiyoruz, balıkçıya. Erduş'umla Soş'um balık yiyecekler. Ben de yan taraftan tantuni söylerim kendime. Evet, şu an balıkçıda oturduk. Erdallar kendilerine külbastı söylediler. Patatesi falan oluyor. Geldiğinde gösteririm. Ben de kendime tantuni söyledim arkadaşlar. Tantuni gelecek az sonra.
Ben tantuni söylemedim arkadaşlar.
Ne söyledi?
Hani var ya böyle balık. Onu.
Evet, balık söyledi kızım da. Biz şimdi yemeğe başlarken ben tekrardan çekerim size külbastılarını.
Ay.
Gördüğünüz gibi Erdal'ın tabağı bu şekilde balık çeşitleriyle dolu. Şuna külbastı diyorlar arkadaşlar. Patatesli, soslu külbastı diyorlar. Asoş'umun tabağı da bu şekilde külbastıyla normal balık var. Öyle. Biz şimdi yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrar
Görüşürüz.
Evet, biz eve geldik ve gördüğünüz gibi merhemimi sürdüm arkadaşlar. Gözüm şu anda çok ağrıyor. Ben bugün biraz dinleneyim. Yarın tekrar görüşürüz.
İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda mutfaktayım ve kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımı hazırlayacağım. Sonra Erduş'un gelmesini bekleyeceğim. Erduş geldikten sonra da arkadaşlar kahvaltımızı yapıp burun doktoruna gideceğiz. Bugün burun doktoru randevum var. Evet, gelin şimdi kahvaltımızı hazırlayalım ve Erduş'un gelmesini bekleyelim. Evet, patates kızarttım. Şimdi biber kızartması yapıyorum arkadaşlar. Burada da kahvaltılıklarımı yavaş yavaş koyuyorum. Ben şimdi kahvaltımı hazırlayayım ve Erduş'umun gelmesini bekleyeyim. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı gördüğünüz gibi hazırladım. Hoş geldin Memiş.
Dur dur bacak Hasan dur. Hasan dur Hasan dur dur dur. Ama dökersin dur dur.
Hadi gelin artık kahvaltımızı yapalım. Erduş'umuz da geldiğine göre artık kahvaltımızı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımı makineye koydum. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Ve burun doktoruna gidiyoruz. Ben şimdi hazırlanayım. Burun doktoruna gitmek için yola çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yoldayız. O sırada da yeni videom yayınlanmış. Onu izliyorduk Erdal'la, bakın. Yeni videomu izliyoruz. Biliyorsunuz en son iPhone 14 Pro kutu açılımı ve ilk kurulumunu yapmıştım. Onun videosunu izliyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım izliyorsunuzdur. Evet, şu anda burun doktoruna gidiyorum. Bu arada burun doktoruna gitmeden önce şunu da söyleyeyim. Görüyorsunuz bakın. Gözüm biraz daha iyileşmeye başladı. Biliyorsunuz ilk video açılımında size söylemiştim zaten. Gözüm bayağı bir şişti vesaire, zaten görmüştünüz orada da. Az bir şey kaldı. İnşallah bir iki güne iyileşir diye düşünüyorum. Evet, şimdi burun doktoruna gideyim. Burun doktorundan sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burun doktorundan çıktım. Ve bir tane burun spreyi verdi. Bir tane de iğne verdi arkadaşlar. Bu arada şu bantlardan verdi. Bu bantlar ne işe yarıyor? Hemen size anlatayım kısaca. Bu bantlarla geceleri yatarken burnuma bir buradan, bir şuradan, bir de buradan takacakmışım. O burnun şekle girmesini sağlıyormuş. Yani şöyle mesela diyelim ki doktor kendisi söyledi. Bazılarına dedi önceden veriyorum. İyicene burnunu sıkıştırıyor, kaldırıyor dedi. Sonra burnu çok kalkık oluyor falan dedi. O yüzden de hani dedi geceleri yatarken şiştiği için yüzümüz. O yüzden de bunu takıyoruz ve burnumuzun şekle girmesini sağlıyoruz. Benim şu anda burnumda şekilsiz olan bir şey yok. Ama Şurada hafif bir işte ödem varmış. Var yani, zaten şuradan da belli oluyor. O ödemin de geçmesini bu bantla sağlayacağız. Bir de dedi ki işte yazın dedi ilacınızı kullanmayın. Yazın ilacı kullanırsanız dedi, hem dedi güneşte dedi lekeler yapabilir dedi. Hem de işte inceliyor falan ya o ilacı kullandığınızda. O yüzden zararlı olabilir dedi. O bakımdan da yazın ilacı kullanmayın dedi. Ekim gibi sonbaharda başlayın dedi. Ekim gibi falan tekrardan kullanırsınız dedi falan. Öyle şu an için bir tane iğne verdi. Bir ay kadar falan o zaten ödeme şey yapıyormuş. O yüzden öyle bakalım. Biz şimdi burun doktorundan çıktık. Erduş'umla beraber, canım eşim hiçbir şeyde beni yalnız bırakmıyor vallahi. Allah razı olsun, hep yanımda. Canım benim, koçum, aslanım. <laughs> Tabii Asoş'um da beni yalnız bırakmadı. Normalde biliyorsunuz okula gidiyordu. Okul tatile girdi. Bu sefer kızım da geldi. Beni yalnız bırakmadı kızım. <laughs> O benim aşkım, o benim her şeyim zaten. Orası ayrı. Evet, biz şimdi gidiyoruz. Az sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Biz şu anda Gebze Center'a geldik. Asoş'umla biraz Gebze Center'da takılacağız. Erdal işe gitti. Biz de direktmen Gebze Çarşı'ya gittik. Gebze Çarşı'da işlerimiz vardı. Onları hallettik. Şimdi de Center'a geldik. Dedik Center'da biraz gezelim, tozalım, bir şeyler yaparım kızımla. Sonra bir iki tane alacağım bir şey var. Onları alayım falan derken zaman geçireceğiz. Evet, biz şimdi Gebze Center'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda üst kata çıktım. Gördüğünüz gibi Teknosa'ya doğru gidiyorum. Teknosa'dan bakacağım şeyler var. Evet arkadaşlar, biz Dinamino'dan çıktık. Asel'le beraber biraz oyun parkına gittik. Kızım biraz eğlensin dedim. Ondan sonra da biraz Center'da gezdik ve şimdi yemek yiyoruz. Bakın. Asoş'um da burada. Biz yemeklerimizi yiyelim sonra tekrar.
Ver görüşürüz.
Evet, biz şu anda Gebze Center'da Teddy'ye geldik. Asel'e şapka deniyoruz arkadaşlar. İlk şapkamızı deneyelim hadi.
<laughs> Vay mı? Bir bak bakalım. Dur biraz kaldır onu. Kaldır. Heh, aynen. Bakayım be. <laughs> Şimdi başka deneyelim gel. Bir bakayım Asuş'um. Vay çok tatlı oldu. Çok güzel oldu bu ha.
Desek. Anne.
Vay bu da bana iyi oldu.
Anne nerede?
Hı, buradayım. <laughs>
<laughs>
Evet, kendime de bundan mı alsam ne yapsam?
Güzel, güzel, güzel.
Tak bakayım bir onu tak. Ay, o da çok tatlı oldu. Bir de öbürkünü tak Asel. Pembeyi tak bir de.
Ay dur. Arkadaşlar nasıl olmuşum?
Hı, vay. Bir de öbürkünü tak aşkım.
<laughs> Aa, merhaba arkadaşlar.
Bir şey yapsana aşkım. Şu şapkanı biraz geriye al. Geriye al biraz. Gözlerini aç. Heh. Bir bakayım.
Arkadaşlar merhaba.
Ay çok tatlı oldu ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Gebze Center'dan gelmiş bulunmaktayım. Ve bakın bu şekilde burnumu bağladım. Çünkü şimdi uyuyacağım ve doktorum da demişti ki işte uyurken demişti bantla sıkılaştı. Zaten size de bahsetmiştim bundan. Bakın şu anda doktorun dediği şekilde bantımı taktım. Benim şurada birazcık şey olduğu için, ödeme olduğu için doktor dedi ki işte bu tarafa daha sıkı tak dedi bantı. Burayı biraz daha bol tak ki eşitlensin dedi. Öyle sabahleyin de çıkartacağım. Her gece bunu takıp her sabah çıkartacağım arkadaşlar. Öyle o şekilde işte devam edeceğiz. Ben şimdi uyuyacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.